Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Afacan Yağmur'un kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda annesi bize yardımcı olacak. Annesi, ne yapacağız bugün?
Bugün okul için dilimizin zenginlikleriyle ilgili deyim ya da atasözüyle alakalı bir maket yapacağız.
Evet.
Tamam. Malzemelerimizi bize tanıtır mısın?
Böyle bir bebek, böyle bir yorgan, küçük bebek değil, küçük bir yorgan aldık böyle aslında göz şişirme şeyleri.
Tamam.
Böyle bir böyle toz var. Ne?
Kağıt parçaları.
Kağıt parçalarımızdan var.
Tamam.
Kağıt parçalarımızdan.
Bunlar süslemek için.
Evet.
Bu da Yağmur'un daha rahat taşıyıp götürmesi için böyle bir kabımız var.
Evet, bu Barbie almıştık. Video çekmiştik bile bununla alakalı. Kutusunu atmadık, lazım olur diye. Annem ve babam az, az kalsın atacaktı, o yüzden. Ben de kurtardım.
Ama iyi ki de atmamışsın. Şu an çok işimize yarayacak.
Tamam. Sonra burada silikon görüyorum.
Evet.
Silikonla ne yapacağız annesi?
Silikon tabancasıyla bunun etrafındakiler görünmesin diye
Böyle yeşil yapacağız. Böyle yeşil de var bizim evde. Oraların yanına böyle yapacağız.
yapıştıracağız.
Evet,
Değil mi?
Yapıştıracaksınız.
yapıştıracağız.
Tamam.
Tamam.
Hey, yapma.
Kanalımıza arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Unutmayın.
Şimdi videomuza başlıyoruz. Evet, annesi ve Yağmur hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Tamam, haydi başlayalım o zaman.
Videoya gel.
Geçelim.
<laughs> Geçelim.
<laughs> Geçelim.
Hadi Yağmur.
Şimdi
Bu da benim en sevdiğim oyuncağım.
ben sizin ne yaptığınızı bilmiyorum. Sizi izleyeceğim. Arkadaşlarınızla da yaptığınız şeyleri yorumlayacağım.
İlk önce bunları içine koyacağız.
Şimdi biz karar verdik Yağmur'la beraber atasözümüzü söylüyoruz.
Hangi atasözünü yapacaktık?
Ayağını yorganına göre uzat.
Ayağını yorganına göre uzat.
Ayağını yorganına göre uzat. Atasözünün böyle maket oyuncağını mı yapacağız?
Evet.
Tamam, hadi başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Şimdi ilk önce bunları bunun içine koyuyoruz. Ben yıkarım.
Tamam.
Tamam.
Ben o arada silikon tabancamızı açalım.
Anne bak.
Isınsın.
Tamam, onları
Bunları bir güzel dağıtalım Yağmur.
tamam. Eşit bir şekilde dağıtın ki güzel olsun ve bebeğimiz orada rahat yatsın.
Etrafını yeşillerle mi çevirelim, kahverengilerle mi?
Bence yeşil.
Yani ben bilmem, siz bilirsiniz. Yağmur karar versin.
Bence yeşil anne.
Tamam.
Yeşil.
O zaman bu yatağı olsun.
Evet. Şimdi bebeği mi koyalım?
Tamam mı? Dur, eşit bir şekilde önce dağıtalım bunu.
Yağmur'un ev ödevi arkadaşlar bu. Öğretmeni istemiş. Biz de video çekelim dedik.
Sen dağıt.
Güzel olacağını düşündüğümüz için.
Yeşili buraya ayırmıştık.
Malzemelerimiz, her şeyimiz var. Silikon tabancamız var.
Hayır.
Oo, yeşil de var Yağmur. Annen sürpriz yaptı sana.
Buraya koyalım En altlarda var.
Şimdi yeşillerimizi alalım. Yağmur, sen o arada bunun etrafını böyle gezdir. Tamam mı?
Ama o sıcaktır Yağmur.
Dikkat ediyoruz.
Dikkat et, tamam mı, ucuna sıcaktır o.
Tamam mı?
Şurası sıcak oluyor.
Evet.
Evet, silikon yapıyorsun.
Aa, geldi.
Taşırmadan aferin, öyle uhu sürer gibi.
Bence yeter bu kadar.
Ay bir dakika ya. <gasps> Düşürüldü.
Tamam, bir şey olmaz.
Tamam, bir şey olmaz.
Annesi bence sen onu al.
Ben buradan başlayayım.
Yağmur için tehlikeli o.
Hayır, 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 hayır. Tehlikeli değil ki.
Sen kendin bence onu sür.
Şuradan başlayalım.
Böyle ben. Bence de.
Sen buradan başla.
Yok, buradan başlıyorum.
Ben yeşilleri yapıştırmaya çalışayım.
Burası daha iyi. Tamam.
Eline dikkat et. Bu elini çekiyoruz.
Şöyle.
Çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir şey olacak? Eline damlatma, tamam mı kızım? El becerisi gelişmesi için Yağmur kendisi yapmak istedi.
Tamam.
Gayet de güzel yapıyor. Yakından çekeyim arkadaşlar. Bu yeşilleri ne zaman koyacaksınız?
Şimdi Yağmur silikonları geçerken ben yapıştırmaya başlıyorum.
Biraz uzun sürecek.
Tamam. Hadi bakalım. Aa, o yeşilleri öyle mi yapıştıracaksınız?
Evet.
Evet.
Bence güzel. Yaparken de anlatın.
Yağmur her yerine sür, tamam mı?
Hangi aşamada olduğunuzu.
Kağıtlarımız çıkmasın.
Her yerde süreceğiz bunlar.
Silikonu her yere süreceğiz.
Yoksa yapışmaz.
Yoksa yapışmaz. Ben sizi çekiyorum. Arkadaşlarım da izliyorlar. Kanalına abone olacaklarmış Yağmur. Bana öyle söylediler. <laughs> Yağmur çok mutlu oldu. Aynı zamanda paylaşıp beğenmeyi unutmuyoruz.
Buraya kurumuş var.
Elimizi sürmüyoruz. Sen yapıştır.
Hayır, burası kurumuş ki.
Olsun. Üzerine doğru sen yapıştır. Ben bunları, kağıtları yapıştıracağım çünkü.
Böyle yaydım. Oh, hadi sallama, çıktı.
Kahverengi kağıtlar, yeşil kağıtlar. Bu oyuncak kutumuz da işe yaradı. Doğru mu?
Bence çok güzel işe yaradı. İyi ki de atmamışız.
Sen az kalsın atıyordun baba.
Evet, ben atacaktım onu, çöptü. Bebek almıştık, bebek tanıtımı. Diğer videomuzda arkadaşlar onu da izleyebilirsiniz. Bir sürü Barbie bebek.
Bazı arkadaşlarımız ilk izleyebilmiştir.
Tabii bence izleyen çok olmuştur. Yağmur çok ince bir işçilik yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ay.
Yağmur taşırmadan yapıyor. Aferin sana.
Saçımızı çekelim de saçımız da yapışmasın.
Bence de.
Ay çok güzel oldu.
Ayağını yorganına göre uzat. Bu yatak mı oluyor şimdi?
Bu yatağını hazırlıyoruz.
Evet. Ama sallama.
Kenarlardaki kağıtlar görünmemesi için böyle bir şey düşündük.
Hadi bakalım. Fikir kime ait? Sana.
Bana ait.
İyi bakalım.
Yağmur bunu okula götürecek yarın. Bakalım öğretmeni beğenecek mi?
Diğer arkadaşlarım da yapacak tabii ki. Al elim.
Onlar ne yapacak biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Ben şimdi böyle devam edeyim.
Bence de devam et.
Şu döndürelim.
Sen kalkmasaydın böyle döndürelim.
Hatta kalkmana gerek yok. Onu öyle döndürebilirsin.
Gel.
Nerede kalmıştım? Burada.
Güzel bir etkinlik oluyor arkadaşlar. Kanalımızda hızlı büyümeye devam ediyoruz. 2000 aboneyi geçtik.
Ne var?
Destekleriniz için teşekkürler.
Arkadaşlar anneme bir şey söyleyeyim.
Daha çok arkadaşlarınıza bizi önerebilirsiniz. Daha çok takipçimiz olacak.
Lütfen biriniz abone olunca herkese söyleyin.
Ne yapsınlar Yağmur?
Bir şey yok.
Bütün okuldaki arkadaşlarına söylesinler o zaman. Afacan Yağmur kanalı var diye.
Bütün okuldakiler değil de işte bazılarını, sevdiklerine.
Yani sevdikleri olur.
Benim sevdiklerime.
Arkadaş, tabii arkadaş çevresi olabilir. Çünkü bu biraz da eğitici bir video oluyor.
Anne sallama.
Dur anneciğim, böyle çevirmemiz gerekiyor ama.
Ama yapamıyorum.
Hangi aşamadayız? Bayağı oldu sanki.
Etrafı az kaldı. Değil mi Yağmur?
Hı hı.
Çok merak ediyorum nasıl olacak.
Nasıl gidiyor?
Ayağını yorganına göre uzat. Atasözünün maketleşmiş hali. Yağmur bunun için bebeğini feda edecek.
<laughs>
Burada Yağmur bebeğini fazla sevmiyormuş.
Sevmiyorum.
Sevmediği kadar da var. Bence güzel bebek değilmiş. Var.
Ama ben şu üstünü çok sevdim arkadaşlar. Bakın böyle çıkıyor giriyor.
Neyini sevmedin peki o bebeğin? Saçları falan çok güzel bence onun.
Saçları güzel işte, ayakları falan çıplak çıplak. Şurası gözüküyor, özel bölgesi.
Elbise giydirebilirsin ona.
Bence o da çok güzel bebek.
Sen belki seviyorsun, ben belki sevmiyorum anne.
Bence de.
Ben seviyorum.
Yani Yağmur'u sevmesi önemli olan. Değil mi Yağmur?
Yeşillerimiz yetecek mi?
Bence yeter.
Yeter.
Değişik bir yatak oldu. Kuş tüyü yatak.
Yağmur, gerçekten iyi ki de bunları atmamışsın.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak.
Vallahi şu an
Videonun sonuna kadar umarım izlersiniz. Nasıl olduğunu merak edin arkadaşlar.
çok güzel işe yarıyor. Bitti mi?
Bitmedi de anne, bir ben de yapabilir miyim?
Anne silikona bir bak istersen.
Tamam, ben alayım. Şimdi biraz sen yapıştır bence.
Ya da hayır, ben yapamadım, Aa, silikon ne kadar az kalmış.
Ama zaten gelişi güzel yapıştırıyoruz. Tamam.
Evet, silikon az kaldı.
Silikon çok büyüktü.
Ben şu an Yağmur bekliyorum.
Tamam. Yağmur şu an silikon sürüyor. Son aşamaya geldi Yağmur. Arkadaşlar güzel bir şeye benzedi. Sanki. Evet, silikon aşamasının son yerindeyiz.
Ay.
Bitti.
Bence de az kaldı. Bu etraflarını da güzelce bir bence törpüleyin.
Onları daha sonradan keseceğiz bunları.
Bence makasla onları kesmeye başla.
Ben
Evet.
Yağmur, ben sana veriyorum makası.
kapatayım mı bunu?
Silikonu istersen bu tarafa al annesi.
Kapatabilirsin.
Evet, şimdi ikinci aşama.
Çıkan saçakları kesersin.
Yani buraları.
Çıkan saçakları kesiyoruz. Düzenli bir şekilde, güzel bir şekilde. Annesi sen de yardım et istersen.
Ama ben şurayı bir yapıştırayım önce. Bir saniye.
Tamam.
Ben şuradan başlıyorum. Burada daha çok var çünkü.
Böyle düşen yerleri kesebilirsin.
Süs eşyası gibi oldu arkadaşlar.
Biliyorum, biliyorum.
Aslında küçük bebek bile sığabilir oraya.
Yani.
Nasıl oluyor?
Bence gayet güzel görünüyor.
Şunu bir şöyle toplayalım.
Evet. Bence güzel. Yağmur da kesmeye başladı. Annesi sen de güzelce kesmesine yardım et.
Yağmur şu an kesiyor.
Evet anne. Ben buraları güzel yapıyorum diye sen de büyük bıçakla yap. Ay bıçak diyorum, makas. Aman aynı şey işte.
Evet. İnce işçiliğini sen de yap. Çok da kesmene gerek yok. Biraz da süslü püslü olsun.
Ama o kadar da olmasın. Benim şimdi bir buraya oturmam lazım.
Nereye gidiyorsun?
Yağmur biraz yoruldu.
Arkadaşlar yoruldum.
Az kaldı, az kaldı. Hadi gel.
Uyumak istiyorum.
Uykun mu geldi?
Yani uyumak istiyorum derken yatmak istiyorum.
Son köşeyi de keselim. Annesi şurayı.
Dur bir benim işim bitsin.
Arkasını. Bence fazla da kesmeye gerek yok. Böyle gayet güzel görünüyor.
Öf bu makas da.
Bakabilir miyim o taraflara?
Bir dakika. Senin makasını verir misin?
Şurada çok bir kalabalıklık var burada.
Sen koymuşsun anne, ben mi koydum?
Bence çok kalabalık yok. Bence o kadar iyi. Fazla da kesmeye gerek yok. Şimdi bebeğimizi oraya ne yapacağız?
Tamam. Hadi Yağmur, sen yerleştir bebeğini bence.
Bebeği yatıracağız galiba.
Ben şunları bir alayım.
Şimdi bebekle yorganı kaldı. Yağmur, yorgan hangisi?
Bu. Göz şişirme şeyi.
Bu yorganı olacak. Küçük yorganı olacak.
Göz şeyim gidecek.
Olsun. Şimdi. Evet annesi.
Dudağım oldu.
Şimdi Yağmur, bunu nereye koyalım?
Son aşama ne yapacağız?
Şimdi bebeğimizi yerleştireceğiz. Üzerine yorgan örteceğiz. İşimiz bitiyor mu?
Memeleri bitiyor.
Bitiyor.
Oo.
Şöyle koyalım.
Sonra bunu koyalım.
Onu bence şöyle koy ki ayakları açıkta kalsın.
Hayır. Ayakları açıkta zaten.
Tamam, bak şu şekilde bir bakalım. Deneyeceğiz böyle.
Hayır. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar göstereyim.
Hadi göster bakalım.
Arkadaşlar böyle mi olsun?
Onlar bilmez ki şu anda.
Yoksa durun. Yoksa böyle mi olsun? Ayağını yorganına göre uzat diyor. Ayakları hep açıkta kalıyor bu sözünün. Hep. Bence böyle daha iyi.
Bence de, bence de. Ama biraz daha bacağı açık kalırsa Yağmur daha güzel olur.
Şöyle
Ayakları...
Aa.
yapalım o zaman. Biraz boynunu katlayalım.
<laughs> Ha, işte ben de öyle yapacaktım.
Evet, boynunu katla, biraz daha öne çek. Evet. Böyle de yok, böyle çok daha güzel oldu. Güzel bir mesaj verir.
Ha, evet bakın.
Onu da şimdi silikonla yapıştıracağız.
Tamam.
Bir göster bakayım Yağmur.
Neyi? Neyi yapıştıracağız?
O havluyu yapıştırmayacak mısınız anne silikonla? Yoksa düşer.
Yok. Bu şekilde kalacak.
Hayır.
Yağmur zaten bunu böyle götürecek.
Ama beslenmem.
Onu o zaman bir torbaya koyacağız.
Anne o zaman sen de gel okula.
<laughs>
Tamam.
Çünkü ben beslenmemin elimde, bir elimle bunu taşıyamam, düşer elimde.
Tamam. Şimdi ikiniz elinizin ortasına alın onu. Bana doğru gösterin. Arkadaşlarınız son halini görsün. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayağını yorganına göre uzat atasözünü böyle bir videoya çevirdik. Gayet de güzel oldu.
Aa, bu arkadaşlar bir dakika.
Ayakları dışarıda kaldı.
Bunu koymayı unuttuk. Hı.
Ama yorganın üstüne elbise olmaz ki. <laughs> Onu yorganın altına koy. Hatta o olmasın çünkü elbiseyle yatılmaz biliyorsun.
Evet, ben böyle şeyi zaten seviyordum.
Yorganın üstüne de konulmaz.
Evet, onu bence hiç götürme. Tamam. Şimdi ben size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ayakları dışarıda kalmış. Yani bu atasözünün anlamı ne? Biliyor musunuz? Annesi nedir bunun atasözünün anlamı? Yapamayacağın işlere kalkışırsan
Yani
Ayağını yorganına göre uzatırsın.
Yani yapamayacağın şeylere fazlasını isteyip de yapamazsan boyun ölçüsünü alırsın. Bu da böyle işte. Ayağını yorganına göre uzat. Yani kapasitene göre çalış diyor. Neyse. Videomuzu sonlandırıyoruz Yağmur. Mesaj vermek ister misin annenle birlikte?
Ne yapsınlar?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Başka ne yapacağız? Like atmayı unutmayacağız.
Beğenmeyi, yorum atmayı.
Arkadaşlarınızı bize abone etmeyi unutmayın. Yorum yapamıyorlar zaten.
Aa, niye?
Yorum çünkü çocuk kanalı olduğu için yorumlara kapalı.
Tüh ya, büyük olsaydım keşke.
Büyüyünce yaparsın.
Ne, çocuk olmak daha iyi.
O zaman arkadaşlar görüşürüz. Eğlenceli bir video oldu. Eğitici video oldu. Kendinize dikkat edin. Bol bol like atmayı unutmuyoruz. Bay bay.
Bol bol olasılıklar.
Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye.